Vadeli alacağa dair bir çek veya senet zekat olarak verilebilir mi? Zekat, gıda ve giyim eşyaları gibi mallardan ayni olarak verilebileceği gibi para, döviz, altından da nakdi olarak verilebilir. Çek veya senet bir malın, bir paranın kime ait olduğunu belirten iki veya daha fazla kişi arasında tanzim edilmiş bir belgedir. Dolayısıyla üzerinde yazılı miktardaki malı veya parayı temsil etmektedir. Bu nedenle zekat mükellefi olan bir zengin vadesinde ödeyeceğini kesin olarak bildiği senedi zekatına mahsuben fakire ciro edebilir. Ancak sorumluluk para tahsil edildiği zaman düşer. Senet ödenmediği takdirde zekatın tekrar verilmesi gerekir. Videolarımızı beğeniyorsanız, faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız lütfen abone olunuz. Görüşleriniz bizim için önemli. Ayrıca merak ettiğiniz ve öğrenmek istediğiniz konuları yorum bölümüne yazabilirsiniz.